Şare'ye suikast gerçekleştiren Suriye'de, Orta Doğu'da başka şeyleri konuşuruz.
Trump'a suikast gerçekleşirse?
Dünyada birçok denge değişir. Küresel nizama verdiği savaş bana göre bütün dünyayı etkileyen bir savaş.
كما لا يمكننا أن نغفل دور الدول العربية التي قدمت دعما فاعلا في هذه المرحلة، وكذلك تركيا التي كانت جزءا من الجهود الإقليمية الرامية إلى دعم الاستقرار والتهدئة.
Orta Doğu'da ve dünyadaki denklem hem küresel yapının hem o malum devletin planladığı şekliyle suikastlere evrilecek şekile kadar geldi. Bundan önce yapılan suikastler gibi. Şimdi sıra Suriye'ye dayandı. Çünkü o malum devletin istekleri Suriye'de gerçekleşemedi. Bunun önündeki en büyük engel de Türkiye. Uzun zamandan beri, hatta iki üç yıldır size anlattığımız bir olay vardı. Kıyamet Suriye topraklarında kopacak ve Türkiye'ye sıçrayacak. Öyle bir konumdasınız ki kapınızın önündeki yanan ateşten korunma şansınız da yok. Sadece öteleyebilirsiniz, geciktirebilirsiniz, hazırlıklar yapabilirsiniz. O ateş size mutlaka sıçrayacak. Bunu rahmetli Necmettin Erbakan yıllar öncesinden çok güzel özetlemişti. Eğer bir gün o malum devlet Suriye topraklarına tasallut olursa bilin ki sıra artık Türkiye'ye gelmiş demektir. Çünkü arz-ı mevut hayallerini, bunları nakış gibi işleyeceklerini o yıllarda rahmetli Erbakan da iyi biliyordu ve sürekli anlatıyordu. Devlet aklı da bunu iyi biliyordu. Şimdi size göstereceğimiz harita artık İsrail medyasında açık açık paylaşılır hale geldi. Şunu diyebilirsiniz. Bunlar hayal içinde yaşıyorlar. Biz ezeriz, geçeriz, yok ederiz.
Geceler içinde.
Elbette ki yok ederiz. O gücümüz de var. Ama ülke olarak ne şekil zarara uğrayacağımız, bize ne zararlar açacaklarını da göz ardı edemeyiz. Gerçekler T V olarak tam altı senedir bunların yedi ceddinin neleri planladığını sizlere adım adım anlattık. Ve anlattığımız her adımda bugünkü yaşadığımız olaylarla eksiksiz ve kusursuz olduğunu tüm izleyenlerimiz de gördü. Bırakın YouTube'u, televizyonlarda bile bu şekil analiz yapabilenler çıkmamıştı. Çünkü biz önce adamların kökünü bilmemiz gerekiyor. Kökünü bilmeden de ne yapacaklarını nasıl bilebilirdik? Az evvel dediğimiz gibi o malum devletin medyasında artık yayınlanan, öne sürülen bir harita var. Birinci harita bu. Gördüğünüz gibi Şiraze'yi öyle bir kaçırdılar ki sadece Güneydoğu bölgemiz derken Karadeniz dahil neredeyse Türkiye'nin tamamına göz dikmiş vaziyetteler. Aslında yayınladıkları harita Arz-ı Mevut haritası değil. Arz-ı Mevut haritası bu. Fakat şunu biliyorlar ki eğer ola ki Türkleri yendik, ellerinden aldık, Batı'da bir avuç Türk kalsa bile o Türk onlarla ölümüne savaşacak. Onun için Türkleri bu topraklardan kazımaları gerektiğine inanıyorlar. Onların inandığı tez bu. Hem de bunu bir asırdan fazladır istiyorlar. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu durumu ne güzel de özetlemişti. Bizi her yerde yenseler bile dağlara çıkıp bakarız. Bir tane bile yörük çadırının bacası tütüyorsa savaş bitmemiş demektir. Bizi kimse yenemeyecek demektir. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımız iki gün önce tarihe geçecek şu konuşmayı yaptı.
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir, ne on bir, on bir, on bir.
İki gün önce tarihe geçecek şu konuşmayı yaptı.
Bize ömür biçenler oldu. Bize kefen biçenler oldu. Hasta adam dediler. Bu sefer tamam dediler. Türkler yok olacak, esir olacak dediler. Her defasında Türk'ün sarsılmaz imanına ve çelikten iradesine çarptılar. Her defasında Türk milletinin mücadele azmi, sabrı, cesareti karşısında kaybettiler. Bir ömür biçenlerin çoğu tarih oldu. Çoğu unutulup gitti. Şimdi onları kimse hatırlamıyor. Ama Türk milleti olarak biz hamdolsun dimdik ayaktayız, tarih yazmaya devam ediyoruz.
Aslında bu kavganın bizleri defalarca bu topraklardan silip atmak istediklerini ama hiçbir zaman başaramadıklarını vurguladı. Bakınız, konunun artık iyice çıkmaza girdiğini görüyoruz. Hani eski videolarımızda şunu diyorduk ya, dünyadaki bütün para sistemi bu adamların elinde. En önemlisi ilaç, gıda, finans, basın. Dünya insanlığı uyurken bunlar bu sektörlerin tamamını ele geçirdiler. Nasıl geçirdiler? Birbirlerine karşı olan kardeşlik bağı sayesinde. Yani dünyadaki her insan akrabasını satabilir, birbirine ihanet edebilir. Bu bizim için de geçerlidir. Ama onlarda ayrılmayan bir tane doktrin varsa o da kardeşlik bağıdır. Birbirlerine kesinlikle ihanet etmiyorlar. Bunun üzerine çocukluktan başlayarak yetişiyorlar. Kabala'ya inanıyorlar ve o büyü kitabında ne yazıyorsa harfiyen onu uyguluyorlar. Biz şeytana inanıyoruz diye de açık açık söylüyorlar. Böylece birbirlerini kollayarak birbirlerini destekledikleri için de dünya üzerinde bir tane mensupları bile fakir kalmıyor. Fakirlik çekmiyor. Aksine bütün köşe başlarını eline geçiriyor. Arz-ı Mevut safhasına baktığınızda da üç yaşındaki çocuğundan tutun, ölmek üzere olan bir yaşlısına varıncaya kadar bir tane hedefleri var. Biz dünya nüfusunu beş yüz milyonun altına indirip İçinde Türkiye'nin de olduğu tüm coğrafyayı elimize alacağız. Ve o beş yüz milyonu da kendimize hizmetçi olarak oradan yöneteceğiz. Yani yaklaşık yedi buçuk milyar insanı bir şekilde yok edeceğiz demek. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Yapamazlar. O kadar da değil. Bugüne kadar yapamazlar, o kadar değil dediğimiz her şeyi yaptıklarının farkında mısınız? Teşkilat dizisinin eski sezonunda bu durum çok güzel özetlenmişti. Sizin bize inanmıyor olmanız, yok canım komplodur bunlar demeniz o kadar çok işimize geliyor ki siz böyle dedikçe biz daha fazla güçleniyoruz.
Güzel olan ne biliyor musun? Senin gibi böyle şeylere inanmayan insanlar var. Bu sayede her şeyi çok kolay yapıyoruz çünkü bizi ciddiye almıyorsunuz. Yok canım komplodur bu, safsatadır deyip geçiştiriyorsunuz. Oysa bu işimizi o kadar kolaylaştırıyor ki.
Durum aynen de böyle. Size bu kadar unsur saydık. Hepsi ellerinde ve karşınızdaki yapı ritüel bir inanca hizmet ediyorsa emin olun her yerden fişi çekecek demektir. Her yerde düğmeye basacak demektir. Sayın Devlet Bahçeli iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminin gecesinde sevinmesi gerekirken, zafer kutlaması yapması gerekirken bir anda çıkıp şu kelimeleri niye ettiğini hiç kimse sorgulamadı.
Önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir. Her şey değişecektir. İnşallah Türkiye değişmez.
Bugün Almanya'daki, Fransa'daki yaşayan bir sivil de, Amerika'da yaşayan büyük bir çoğunluk da durumun vehametinin farkında olduğu için kendince bir sürü tedbirler alıyor. Çünkü bu yapının bütün dünyayı ahtapot gibi eline geçirdiğini çoğu insan biliyor. Ama maalesef bizim insanlarımızın büyük bir kısmında maç ve dizi hayranlığı olduğu için bir türlü bu durumun nerelere evrileceğini anlatmakta da yetersiz kalıyoruz. Bakın iki kelime. Sadece iki kelime. Çok şey değişecek, her şey değişecek. İnşallah Türkiye'ye bir şey olmaz. Yani bunun anlamı şu. Dünya değişecek. Birileri dünyayı sağlam resetlemeye kalkacak. İnşallah bu arada Türkiye'ye bir şey olmaz. Bu şu demektir ki olma riski var. Şu anda herkes hayatını bir şekilde yürütüyor. Televizyonlardan film izler gibi izliyoruz oranın buranın vurulmasını. Ama işin daha gıda boyutunun kilitlenmesini, sağlık sektörünün kilitlenmesini, finans sektörünün kilitlenmesi kısmına gelmedik. iki bin otuza giden süreçte her düğmeye basacaklarını kimse unutmamalıdır. Biz bugünü konuşuyoruz. Suriye'yi, Orta Doğu'yu, Rusya'yı, Ukrayna'yı. Ama aynı tehlike şu anda Amerika'nın başında da var. Eğer Trump ola ki bir suikast geçirirse Türkiye yarın savaşın içine girecek demektir. Hem de Suriye'de. Trump bir taraftan kendi içindeki küreselcileri devre dışı bırakmaya çalışıyor. Diğer taraftan Türkiye'ye destek veriyor ki Türkiye o malum devleti sıkıştırsın, istediklerine ulaşamasın. Suriye'ye giremesin diye. Peki Trump'ı ortadan kaldırırsalar bu plan ne olacak?
Biz söyleyelim ne olacak? Biden gibi, Kamala Harris gibi birisi başa gelecek. Ondan sonra Suriye ve Orta Doğu'da nelerin olacağını anlatmaya bile gerek yok. Sadece Suriye ve Orta Doğu'da değil, Yunanistan ve Rusya kısmını konuşmuyoruz bile. Türkiye tam bir kıskaç altında. Fakat bu kıskacı yarabilecek iki tane büyük devlet adamı var. Bunlar eğer bir şekilde başarı sağlarsa bunların Trump ve Erdoğan olduğunu biliyorsunuz. Defalarca anlattık. Bu iki lider dünyaya şekil verebilirse verecek. Küreselcileri ve o malum devleti yok ederse bunları yok edecek. Edemezse de dünya altı üstüne gelecek. Altı üstüne gelecek.
Trump'a suikast gerçekleşirse?
Dünyada birçok denge değişir.
Bütün dünyada her şey değişir.
Evet, çünkü küresel nizama verdiği savaş bana göre bütün dünyayı etkileyen bir savaş. Ee, yenildiği veya bir şekilde devre dışı kaldığı takdirde bu küreselcilerin tekrar hakimiyeti ve dünyada da birçok dengenin değişmesi demek.
İşte bunun için o malum yapı, Trump'ın ve Erdoğan'ın kurduğu plan dahilinde yürünen yolu bozabilmek için suikastler dönemine geçecek. Nitekim bu döneme iki yıldan beri zaten geçildi. Farkındaysanız kaç tane ülkenin lideri aleni hedef alındı ve birçoğu ortadan kaldırıldı. Aynı şekilde şu anda Suriye Başkanı Ahmet Şara, Türkiye'nin kontrolünde olduğunu bildikleri için bir suikast düzenlemeyi planladıklarını açık açık dünyaya ilan ettiler. Çünkü Şara devrilirse bizim gördüğümüz tabloda Putin küresel yapıya hizmet ediyor gibi görünüyor. Aynı zamanda elinde Esad'ı tutuyor. Ola ki Şara'ya bir suikast sonucunda malum devlet Rusya'ya emir vererek tekrar Suriye'nin başına Esad'ı bile geçirebilir. İnan bunların hayalini bile kurmak bizleri korkutuyor. Bunun için Şara'nın çok ama çok iyi korunması gerekiyor. Türk devletinin bu konuda gerekli tedbirleri aldığını düşünüyoruz. Bunun yanında daha önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Trump'ın çok çok iyi korunması gerekiyor. Ya bu iki lider şekil verirse verecek. Eğer küreselcilere karşı olan savaşı kazanırsalar dünya bizim istediğimiz gibi şekillenmeye başlayacak demektir. Ama çok sancılı bir sürecin olacağı her halükarda kesindir. İşte az evvel de anlattığımız gibi. Bu haritaları yayınlamalarının yegane sebebi bütün dünya bizim elimizde. Her yerde adamlarımız var, sinsice bekliyorlar. Düğmeye bastığımız anda hepsi bir anda harekete geçecek. Bu haritaların başka da hiçbir açıklaması zaten yoktur. Çünkü etrafımıza baktığımızda da durumun aynen böyle olduğunu görüyoruz. Çok çok iyi tedbir alınmalıdır ve her şeye hazırlıklı olunmalıdır.
Ama Türk milleti olarak biz hamdolsun dimdik ayaktayız. Tarih yazmaya devam ediyoruz.
Şey, kurabiye aldım tamam mı? Bana yersin. Tamam. Geldi bundan.
Yok gelmedi ya.
Tarih yazmaya devam ediyoruz.